Evet değerli Edirne Gazetesi takipçileri, şu anda Havsa ilçesinde bulunuyoruz. Edirne kamuoyunda günlerdir konuşulan Atatürk rölyefi ile ilgili e, konuşmalar geniş yankı uyandırdı. Havsa Belediyesi tarafından ilçenin girişine konulan Atatürk rölyefi yoğun e, tepkilere neden oldu. Bu konuda biz de burada şu anda bir canlı yayın gerçekleştiriyoruz. Sizlerin düşünceleri nelerdir? E, bu rölyef burada kalmalı mıdır ya da değişmeli midir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizler için önemlidir. Yayınımıza yeni katılan takipçilerimiz için tekrar belirtmek gerekirse şu anda Havsa ilçesinin girişindeyiz. Burada belediye tarafından geçtiğimiz günlerde ilçenin girişine rölyef konulmuştu. Ee, bu rölyefte yoğun tepkilere neden oldu. Ee, Atatürk'e benzemediği gerekçesiyle sizin düşünceniz nedir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce değişmeli mi, değişmemeli mi? Neler söylemek istersiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz.